Teknoloji sektöründe cazip gördüğün şirketler hangileri? Aslında bazı şirketleri bir önceki programda da öne çıkarmıştın. Tesla, Intel gibi oyuncular halen cazip mi?
Tesla, Intel ve CoreWeave'i beğeniyorum. Şimdi tabii ki Nvidia, AMD gibi şirketler iyi şirketler. Ama artık bunlar birbirlerinin oyun alanına girmeye başladı. Örnek olarak işte Nvidia'nın çiplerine alternatif olarak Google çip üretmeye başladı. Yani bu şirketler iyi performans gösterecektir. Ama diğerlerinin gerisinde kalma potansiyeli var. Ve biz şimdi yapay zeka okumaktan duyan, işiten ve harekete geçen bir formasyona evriliyor. Yani Large Language Model dediğimiz bu geniş tabanlı dil modelinden VLA modeline, yani gören, işiten ve harekete geçen, aksiyon alan, eylem alan, eyleme geçen bir dil modeline evriliyor. Burada baktığımızda fotonik çipler öne çıkar. Nvidia'nın GPU'ları veya işte Google'ın TPU'ları elektron bazlı çiplerdir. Bunlar elektrikle çalışır. Bu fotonik çipler hem çok daha az enerji tüketir hem de bu elektronik çip modellerine göre 10 kat daha hızlı hesaplama kapasitesi vardır. İşte bu fotonik çiplerde mesela silikon panelleri üreten dünyada bir tane şirket var, Fransız Soitec. Buna bakabilir yatırımcılar. Onun dışında robotlara kas sistemi geliştiren Harmonic Design, Japonya'da 4302 kodlu şirkete bakabilirler. Bunun dışında Ouster, yani robotlara göz üreten, sensör üreten Amerikan bazlı bir şirket var. Onun da kodu Ordu, Urfa, Samsun, Trabzon. Böyle alternatif modellere, yani robotlara düşündüren, harekete geçiren, eyleme geçiren modellere bakmakta fayda var. Tabii ki Teradyne ve Lattice Semiconductor'da beğenmeye devam ediyorum.
Peki zayıflayan dolar döneminde Arjantin ve Brezilya gibi emtia özellikle ihracatçısı ülkelerde ne gibi fırsatlar oluşabilir?
Şimdi sene başından beri herkes Amerika endekslerini konuşuyor. İşte S&P yükseldi, Nasdaq rekor tazeledi, Russell geliyor ve önümüzdeki dönemde iyi performans gösterecek diye. Ama baktığımızda kimse gelişmekte olan ülkeleri, özellikle emtia ihracatçısı gelişmekte olan ülkeleri konuşmadı. Brezilya'ya baktığımızda sene başından beri yaklaşık %50 prim yaptı. Arjantin'e ETF'ine baktığımızda seçimlerden önce 60 dolardı, 2 hafta içerisinde 90 dolara yükseldi. O yüzden zayıf dolar teması gelişmekte olan ülkelere ve emtialara yarar. Bunların ikisinin birleştiği emtia ihracatçısı gelişmekte olan ülkeler, Brezilya ve Arjantin gibi önümüzdeki dönemde de iyi performans göstermeye devam eder.
Çin tarafı peki orada hangi sektörler ve hisseler öne çıkıyor?
Artık Alibaba'ya bakmak isteyebilir yatırımcılar yeniden. Çünkü Çin bu ticaret savaşlarıyla birlikte ihracat yollarının daraldığının farkında, iç tüketimi canlandırmak zorunda. Bunun için de hane halkının refah seviyesini artırmak zorunda olduğunun farkında.
Yani artık yıllardır uyguladığı kızıl kapitalizm modelinden vazgeçmek zorundalar. Burada da perakende, yapay zeka, bulut bilişim ve hatta startup modellerinin bünyesinde bulunduran bir tane şirket var. O da Alibaba. Ben Alibaba hissesinin 2-3 sene vadede 300 doların üstüne rahatlıkla çıkacağını öngörüyorum.
Peki dönelim kripto tarafına. Belki de son dönemde en çok geri çekilen, en sert satılan varlık Bitcoin oldu diyebiliriz. Biraz fiyatlama üzerinden de konuşalım ama regülatif tarafta da neler oluyor? ABD'nin stablecoin projesi örneğin neyi hedefliyor? Finansal sistem içinde getirecek bu adımlar.
Aslında Amerika parayı, yani ekonomiyi dolayısıyla dünyayı dijitalleştiriyor. Ve doların rezerv para statüsünü de böyle korumayı hedefliyor. Şimdi stabil coin yasasıyla birlikte diyorlar ki işte bu ödeme sistemleri stabil coinlerin üstünden çıkacak. Ve stabil coinler teminat olarak da Amerikan tahvili tutuyorlar. Yani yarın öbür gün bu Amerika'ya ihracat yapan ülkelere şunu söyleyecekler. Tabii ki bana mal satabilirsin ama ödemeyi stabil coin'le almak koşuluyla. Ülkeler stabil coin'le ödemeyi kabul etmeye başlamalarıyla birlikte Amerika aslında aynı zamanda tahvillerini de dünyaya satacak. Yani borçlarını fonlayacak bir model geliştirmiş oluyor. İlk başta tabii ki buna direnen ülkeler olacaktır. O zaman da diyecekler ki peki stabil coin istemiyor musun? O zaman biz bunu tarafsız bir rezerv parayla yapalım. O da ne olsun? Bitcoin olsun. Yani aslında bu Genius Act dediğimiz veya Digital Act dediğimiz yasalarla Amerika tahvillerini dünyaya satmak için yeni dahiyane bir yol buldu. Ekonomiyi dijitalleştirirken bunlara talep her geçen gün giderek artacaktır.